Arkamda bir adam var. Oh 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 oh.
Awesome.
Oho oho oh oh. Bir de e, şey tam kafama düşermiş.
Help! Help!
Oha oha.
Please recall me.
Bir de tam kafama düşermiş bombalar. Şöyle vursam. Olay var ya.
Please recall me.
Ki. Boşuna uğraşmasın. Atlar yiyorsa.
Oha! Bir saniye. Adamı izleyeceğim. Adamı izleyeceğim. Arkamdan aa, ar, arkamdan
yirmi bir dakika olmuş.
arkamdan bomba attı ama.
Yayını kapatsan Kaan.
Dur şimdi kapatacağım.
Arkadaşlar bence Kaan'a çok abone gelecek.
Hile diyorum. Ee, buradan anormal mermi davranış bence. Bir bir diyorum. Baksanıza oğlum. Sekmeyi de kaldırmış adam. Bu hangi? Aa, hile diyorum. Anormal mermi davranış. Silah tepmesini kaldırma. Banlıyorum. Bildiriyorum. Report ettim. Arkadaşlar vallahi report ettim çünkü bu adam ama bayağı ersizmiş yani adam. Vuramadım be ersiz.
Kaan sen hala izliyor mu?
İzliyorum oğlum, adam hile.
Hani?
Buna ne atsam acaba? Hiçbir şey atmayacağım vallahi. Bu hiçbir şey hak etmiyor. Ücretsiz olan bir atmayacağım. Ben şimdi arkadaşlar bir saniye. Şu çatıya tek atarsa bunu arkadaşlar bu, bu hile. Net hile. Net. Bir insan bu kadar bende hiç hasar yememe şey olamaz yani. Hile diyorum.
Ne? on Karşıdaki adam. Bir saniye ya. Sizce hile mi arkadaşlar? Bence hile. Çünkü adamın canı neredeyse hiç azalmadı. Evet, hiç azalmadı. Elsiz olduğunu kabul etmek gerek. Hadi bir ücretsiz olandan göndereyim. Ama yani. Madem hile, hile kullanıyor, bir arkadaş isteği de göndereyim artık. Biraz şey de.
Oğlum hala yayın
Hala yayındayım oğlum. Arkadaşlar sizce hile mi? Yorumlara yazar mısınız? on kişi kalmış. Bu adam net birinci. Şurada adam. Adamı o nasıl tek attı lan?
tek attıysa hile tabii.
Adam da keskin nişancı oynuyor. Bu adam benden kötü ha. Oha! Bu ne tire? Bu ne tire? Adama tek adama te, şuradan tek atamaz.
Oha. Oğlum oradan nasıl vuracak?
Ne tire? Hani vurması çok doğal bir şey de. Adam tekte vuruyor oğlum.
Tek atmaz.
Tekte vur, vuruyor yerini.
Gerçekten. Bu adam çok şanslı, hile.
Ay hileyi herkes yapar. Hadi.
Ha, ha.
Sanki eski zamanlardayız. iki bin yirmide hiç kimse hile yapmıyor. Çok güzeldi. Şu anda şu anda herkes hile yapıyor.
Eskiden dinozorlar var.
Silah tepmesini kaldırma, anormal davranış.
Hepsine bas bence.
Ali hepsine basmak olmaz. Tamam diyorum. Vallahi kaç yere bildirdim artık. Evet, bu net silah tepmesini kaldırmış arkadaşlar. Kaldırmaması imkansız gibi bir şey yani. Karan yedi. Oha. Bu adam bu kadar şey yapamaz. Net hile arkadaşlar. Net. Kuşkusuz hile. Bu bomba da net tutacak ha.
Öldü ki adam. Ha, tutmadı. Çok çok şey atmış. Arkadaşlar yirmi yedi dakika olmuş. Çok uzun da çekmek istemiyorum ama sonuçta üç kişi kalmış. Adam Japonmuş zaten.
Japonlar her şeyi biliyor.
Evet arkadaşlar. Ama ben platin miydim? Taç olmam gerek.
Evet arkadaşlar, Kaan artık videosunu bitiriyor. Belki geçersiz olur.
Sizce şu Eren var ya, kuzenim. Ay sen ikileşme oldun lan. Benim karşıma bir tane adam çıktı. Onu zaten öldürdüm. Öbürü zaten şu izlediğim adam.
Sen kaç leş aldın?
Bir. O da karşıma çıkan biri.
Nasıl ya? O hileci mi seni öldürdü?
Evet, hileci sonradan beni öldürdü.
Oğlum o hileci belki az önce beni öldürdü. Direkt tek attı galiba o bana. Tek atmıştı sanki.
Yok hayır, senin, senin karşına bot çıkmış.
Ben daha yeni başlıyorum.
altmış bir tane mi var bende?
Arkadaşlar artık Kaan videosunu bitirmedi. Siz bu videoyu iz izleye izleye sıkılırsınız artık yani.
Ben bitireceğim, bitireceğim. Sizce hile mi arkadaşlar? Bir söyler misiniz? Yorumlara yazın ya.
Ama arkadaşlar Kaan'ın da teorileri var. Ondan izleyin. Yarısı teori.
Ben iki tane şundan alacağım. Niye diye sorarsanız canım istiyor.
Çocuğun canı istiyor. Cash.
Bundan iki tane alacağım.
Sahipsin diyor ya.
Şundan da iki tane alacağım. Evet, bitti. Artık kapatıyorum arkadaşlar.
P U B G videosu çektim.